Bana çok teşekkür ederim. Şaka şaka. Hepimizin evinde bu maruldan var biliyorum. Dolapta çürümeye yüz tuttu hepsi. Şimdi size nasıl temizlemeniz ve nasıl saklamanız gerektiğini söyleyeceğim. Bir bıçak alıyorsun. Şu kısımdan keseceksin. Kesebilirsen tabii. Şunu biliyorsun. Hepsini boşalt. Bunun içerisine önce bir diz. Haydi bismillah. Bak bazıları gitmiş. Gidenleri çöpe at. Bak bu gitmiş. Görüyor musun? Edermişim bu da sana. Al al. Şimdi yıkayalım. Şöyle bir yıkıyoruz ama soğuk suyla, sıcak değil. Ay süzüyorsun. Bir tur daha yıka. Buradan alıyorsun, biraz buraya koyuyorsun, tamam mı? Böyle bir süzdürüyorsun. Neden öyle yaptık? Çünkü bak hepsi dibinde kalıyor. Temiz soğuk suyumuzu doldurduk. Karbonat döküyoruz. Marullarımızı içine bırakabiliriz. Bunlar burada yarım saat bekleyecek. Ben sana bir tavsiye. Sirke ile karbonatı bir arada kullanma. Yoksa tarım ilacını aktif hale getirebilirsin. O yüzden sadece karbonat kullan. Yarım saat kadar bekle. İşin bu. Ha, içine sinmediyse karbonattan sonra sirke uygulaması yapabilirsin ama ikisini bir arada köpürüyor diye no. No. Tek tek de bir yıka. Sıra geldi kurutmaya. Araya peçete koy. Kalan suyunu emsin. Haftalık marul stoğunuz hazır.